Herkese merhaba. Bugün Özel Medova Hastanesi ameliyathanesinden sizlerle birlikte oluyoruz. Koksartrozu konuşacağız. Yani kalça kireçlenmesi. Özellikle ameliyathane ortamından sesleniyoruz ki hastalarımızda bu iş her zaman ameliyatlık mı korkusunu gidermek için. Koksartroz, kalçada çeşitli nedenlerle olan kireçlemeye tıbbi anlamda verdiğimiz isimdir. Kendiliğinden olabileceği gibi kalça kireçlemesi, çeşitli hastalıklar sonrasında romatizmal problemler, beslenme bozuklukları, bölgedeki avasküler nekroz dediğimiz damarsal problemler nedeniyle de koksartroz karşımıza çıkabilir. Peki ne yapıyoruz bu durumda? Öncelikli olarak ameliyatsız yöntemleri deniyoruz. Fizik tedavi, ilaç tedavisi, hayat modifikasyonu, kilo verme. Baktık bunların hepsini denedik. Hastalığa hala çare bulamadık. Hastamızın ağrı yakınmaları var, günlük aktiviteleri kısıtlanıyor, istediği gibi yürüyemiyor, istediği sporları yapamıyor. O zaman elimizdeki seçeneklerden kalça protezi seçeneğini kullanıyoruz. Nedir kalça protezi? Aslında bizim için artroplasti dediğimiz eklem yüzeyinin yenilenmesi, kalça ekleminde ileri düzeydeki kireçleme olgularında kalçanın yeni bir eklem yüzeyiyle değiştirilmesidir. Hasta ameliyattan bir gün sonra ayağa kaldırılır, rahatlıkla basıp yürüyebilir. Yaklaşık üç hafta sonra sosyal hayatına, bir buçuk ay sonra da normal hayatına dönebilir. Başka bir ortopedik problemde çözüm yollarını konuşacağımız farklı bir programda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler dilerim.